Merhaba arkadaşlar, Abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yine Dragon Mania efsanelerine karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım yine köyümüz gelişiyor. Paraları cukkalayalım hemen buradan. Yardımlarınız için teşekkür ediyorum. Bana da çok güzel yardımlar veriyorsunuz arkadaşlar. Çiftlikler elbin yiyecek hasat. Oy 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 buradan. Buradaki görevi de tamamlamışık. Bakalım hemen toparlıyoruz arkadaşlar çiftliğimizi, çiftliklerimizi ve güzel bir şekilde E, köyümüzü arkadaşlar. Siz de abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hani bir tuş arkadaşlar, başka bir şey yapmanıza gerek yok. Beni sadece motive ediyor sizin abone olmanız. İnşallah hepiniz abone olursunuz diyorum. Ve bakalım hemen buradan e, paralarımızı cukkalayalım. Hemen toparlıyoruz arkadaşlar adamızı ve paraları alalım. Paralar çok önemli. Şu anda param, para sıkıntısı yaşıyorum biraz arkadaşlar. Çünkü seviye atlamam lazım. Seviye atlamam için E, ejder çıkarmam lazım arkadaşlar ve ejderlerimi görüyorsunuz Kuluçka'da e, iki tane ejderim var. Bir tanesinin daha sekiz saati var ama bal ejderimizi çıkarmıştık. Orada da bitki yerleşimi koymuştum ben burayı. Nerede? Evet, şuradaki bitki yerleşiminde oldu. Şuradaki paraları da alalım. Bakalım on dokuzuncu seviyedeyiz. yirminci seviye atlayabilecek miyiz? Burayı birka-, birkaç tane ağaçları kestim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş yüz tane altınım var diyorum. Devam ki şimdi hemen buradaki bal ejderimi yerleştireceğim. Hemen yerleştiriyorum. Hiç vakit kaybetmeden şurada bal ejderimiz bir olsun ya. <laughs> İşte bu. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Yorumlarınız ve e, önerileriniz için çok teşekkür ederim. Öneri yapmayı devam edin arkadaşlar. Böyle böyle gelişiyoruz. Çok güzel ilerliyoruz gerçekten. Umarım daha fazla abone oluruz. Daha fazla kişi oluruz. Ve kocaman bir abone oyun ailesi oluruz. İşte bal ejderimizi seviyoruz. Tatlı. <laughs> Tatlı bal. Evet, tatlı var. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar sevelim bakalım. Oo, cevher verdi. Bir tane cevher verdi. Aa, çok iyi ya. Hemen besleyelim. onuncu seviye yapacağım çünkü paralarımız lazım. Para lazım. onuncu seviye. Daha da fazla yapmam lazım. Artık tapınak kurmam lazım. Arkadaşlar oyun beni biraz geriye atıyor ama tapınaklarımı neden kurmuyorum? Çünkü sizin kira-, e, ejderlerinizi kiraladığım için kendi ejderlerimizi biraz, biraz küçük tutuyorum. Bu arada bal ejderimiz de mükemmel şekilde büyüdü. Gerçekten çok da <laughs> hani büyük haliyle de çok tatlımış arkadaşlar. Hemen ah git onu al. Uçuyor bu bir de. Hani yürümüyor, direkt uçan uçan bal ejderi. <laughs> Al bakalım, al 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 gel. Gel şurasını bir besleyek ya. Besleyelim onu. altıncı seviye al. Al. Gel şuraya gel. Şuraya geliyor musun? Bak şuraya gelmiyor. Şuraya gel. <laughs> Ay yürüsene. Kalpazan biraz geldi <laughs> arkadaşlar bu ejder. Haydi ye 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 doy. sekizinci seviye, dokuzuncu seviye ve onuncu seviye kadar getireceğim ve daha sonra tapınaklarımı kurduğumda daha fazla seviyelere ulaşacağım diyorum. Ama şimdi böyle böyle yavaş yavaş ilerliyoruz bakalım arkadaşlar. Şimdi yeni bir etkinlik de gelmiş. Bunu da e, söyleyelim.
E, güzel bir etkinlik arkadaşlar. Ona da göz atalım. Hemen şuradaki e, etkinliği altı gün sürecekmiş. Dipsiz Zindan Adası etkinliği gelmiş. Hemen bir girelim bakalım arkadaşlar. Şu etkinliği de merak ediyorum. Bakalım neler yapacağız. Hemen şimdi buradakine bir bakalım. Hemen böyle bir saldırı çıkıyor karşımıza. Bu saldırıyı kazanmamız lazım. Let's go diyorum. Bakalım. Oo, <laughs> bunun hiç şansı yok ki. Arkadaşlar bayağı vuruş yapıyorum. Umarım o da tek atmaz. Bakalım benim ejderim de burada, değişik bir ejderim var. Büyük bir ejdere karşı, boss ejdere karşı bir de ıska geçti ya. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar ilk olduğu için mi acaba daha sonra bu kesin zorlaşacak. Tamam, bir tane ejderi yok ettik. Bakalım şöyle kıran kırana bir dövüş lütfen diyor. Evet, konuşmaları atlıyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Bu kadar mıydı? E, birinci tur al. Oo güzel. Buradan da ödülleri kapabiliyoruz. İlerle bakalım. Ejder'in şunu buldu. Oo, üç yüz altın bulmuş. Güzel. Ha, şuradaki şeyler gidiyor. Yukarıdaki. Benim bayağı varmış. Aa tamam. Bir tane per parşömen bulduk. altmış tane yiyecek bulduk. Aa güzelmiş arkadaşlar bu etkinlikte. Aa saldırı diyor. Etkinliği de görmüş olduk diyoruz. Hadi bakalım, fazla etkinliklerle sıkmayın. Dipsiz Zindan biliyorsunuz. Bunu biraz yükselteceğim. Onun da bir videosu gelecektir muhtemelen arkadaşlar. Şimdi işte şimdi bakalım arkadaşlar, burada kendi savaşlarımızı yapacağız. Kendi savaşlarımızda bir girelim. elli yedi tane enerjim var. Şimdi birkaç arkadaşımın e, ejderini kiralayıp biraz seviye atlamam lazım diyorum. Şimdi bakalım buradan girelim. Kimin ejderini kiralayacağım? Tabii ki güzel arkadaşımız Kanasan arkadaşımızın ejderini kiralayacağım. Ona da söz vermiştim. Bayağıdır beri kiralamıyorum. Hemen kiralayalım bakalım. Bana ne kadar yardımcı olacak. Umarım yeneriz diyorum. Elif, Elif'in ejderi Kanasan neredesin bakalım. İşte Kanasan arkadaşımızın da ejderini kiralıyorum arkadaşlar. Bakalım fille bana ne kadar destek çıkacak. Hadi bakalım. Let's go diyoruz. Benim şu an hani buraya karşı biraz tırt e, ejderlerim olsun diyorum. Balon ejder bir şey yapamıyor. Ve burada taç yaprağı ejder neler yapacak bilmiyorum. Oo direkt Elif'in e, ejderine ateş etti. Hop ben de vurdum. Hadi bakalım Elif, tek atmanı bekliyorum senden. Oo, haydi bakalım Kanasan arkadaşımız bize yardımcı olabilecek mi? Tek atsan çok güzel olur. Oo bayağı götürüyorsun harbiden, bayağı iyi. Hemen şöyle bir vuralım. Tek atamasa bile ikinci tur bizim olacaktır diyorum. File saldırmayın ya. File saldırıyorlar. <laughs> Kanasan sana saldırıyorlar kardeşim. Haydi bakalım ben de buradan destek olayım biraz. İkinci tur bizimdir. E, file saldırmayın. Bana saldırın ya. Bana saldırın. Ha şöyle bana saldırsınlar. <laughs> Ya şöyle biraz destek sağlayalım kendi e, ejderlerimizde. Umarım alırız. Umarım alırız.
Tamam, taç yaprağı ejderime de vurdu. Bir şey olmadı. Ee, fil fil. Ha tamam, şunu öldürüyor. İkisini gidecek. İkisi gidecek. Tamam güzel. İkisi gitti, kaldı bir tane arkadaşlar. Onu alırız diyorum artık. O bir tane öldü, benim balon ejderim de öldü. Olsun. Taç yaprağı ejderim var. Fil ölmesin, fil ölmesin. Elif'in Elif'in ejderi ölmesin. Çünkü o daha iyi vuruyor benden. Şimdi bununla bir vuralım. Bu daha fazla vuracak muhtemelen. Bakalım. Taç yaprağı ejderim vursun. Haydi bakalım savaşlar. Bugün savaşlar, savaşlar. Yapma Elif, sen ölürsen olmaz bu iş diyorum ve Elif'in filinle tek atıyoruz. Teşekkür ediyoruz kardeşimize. E, Hakan Hasan kardeşimize mükemmel bir saldırıdı. Arkadaşlar saldırılar gitgide yükseliyor ve normaldir yani bizim biraz zorlanmamız. En azından biraz puan kazandık diyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden diğer bir saldırıya geçeceğim. Şimdi buradan buraya geçelim. Burada o on altı on yedi seviye. Bakalım şimdi kiminkini kiralayacağım? Tabii ki kardeşimizin Mete'ninkini kiralayacağım. Bak işte burada Mete Style kardeşimiz. Hemen kiralıyorum bakalım Mete'nin ejderi neler yapacak? Onu da bir görelim. Hemen girdik. İnşallah güzel bir şey yaparsın Mete, yardımcı olursun, tek atarsın falan filan bir şey olur. Bakalım ben şansımı deneyeceğim. Ben şu an gerçekten çok güçsüzüm. Ama güçlendireceğim kendimi. Umarım güçle, güçlenebiliriz. Bakalım. Aga be. Oo, çok çok iyi vuruyor. Güvencimiz sadece Mete'nin e, bozkır ejderi <laughs> arkadaşlar. E, Mete Style'in. İnşallah Mete Style alırsınız. E, taç yaprağı ejderim gitti. Gitti. Haydi Mete tek at şunlara ya. Aa, bak buna tek atıyor, diğerlerine. Diğerleri çok çok yüksek derecede. Baya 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 zorlaştı ya. Ama alır bunu Mete bence tek başına. Ben de böyle biraz e, balonla yardım destek çıkayım o kardeşime. Hop vurdum. Haydi bakalım let's go diyoruz işte. Bakalım. Baya o çok güzel savuşturdu saldırıyı. Haydi Mete bitir şunların işini ya. Bitir şunların işini. Hop vurduk. Çat. İşte hepsi öldü. Mete de çok teşekkür ediyoruz. Bozkır ejderine bize yardımcı oldu. Hemen seviye atlamak istiyorum. Seviyeler gelsin, seviyeler gelsin. Görevleri tamamladık. Şimdi arkadaşlar <clears throat> iki tane on altıncı seviye burada ejder var. Bakalım Murat Gökçe bize neler sunacaktır arkadaşlar. Murat arkadaşımız ellinci seviyede. Gökçe'nin kiralıyorum. Haydi bakalım Murat, sen tek atarsın bunlara ya. Diyorum let's go diyorum. İşte Murat'ın ejderinde bakalım neler yapacak. Benimkiler şu an tırt <laughs> tırt ejderlerim olmuyor bir türlü.
Ee, ama bak tek yedi, tek yedi. Haydi Murat, sana güveniyorum. Senin ejderine güveniyorum. Haydi taç yaprağı ejderim de ölecek muhtemelen bana saldırsalar. Murat'ın ejderi bakalım neler yapacak. Bakalım arkadaşlar. Oo, oo benimkisi öldü. İşte tek kaldı. Gökçe Murat. Oo bak bunu tek atarsın işte bak kardeşim. Hepsini öldürürsüz. Çat! İşte Murat'ın da güzel bir şekilde süper vuruşu beni bir sonraki tura geçirdi. Bir sonraki seviyeye atlattı. Haydi bakalım, bak görüyorsunuz yirminci seviye az kaldı arkadaşlar. Gör, gitgide seviyeye doğru yaklaşıyorum ve artık seviyeye ulaşmam lazım ve artık istiyorum şu klanı açmayı arkadaşlar. Klanımızı açalım. Bir tane daha savaşa gireceğim. Bugün biraz savaş videosu olacak diyorum arkadaşlar. Haydi bakalım saldırıya geçelim. İşte saldırımızı yapalım ve bugün şanslı kişimiz kim? Evet arkadaşlar, bir sonraki arkadaşımız Mustafa Ç. O da yorumlarda bana yazmıştı. Onu köyünü de ziyaret edecektim ama bir türlü bulamadım. En azından e, ejderini kiralayayım dedim arkadaşlar. Haydi bakalım let's go diyoruz. Mustafa kardeşimizin de e, kiralıyoruz ejderini. Bakalım bana ne kadar yardımcı olacak. Ama çok güzel ejderi var. Hakikaten Mustafa çok iyisin. Şimdi ben buradaki e, Fasafiso saldırımlarımı bir yapayım <laughs> arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aa, Mustafa'ya saldırmayın ulan. Ben geliyorum. <laughs> Kızdırmayın beni diyeceğim de ben şu an çok kötüyüm. Harbiden çok kötüyüm. Benim acilen gelişmem lazım arkadaşlar. Ona göre bakacağım. Ama olsun, siz bana destek oluyorsunuz ya. Böyle kiralama işlemlerine bak şimdi Mustafa tek atacak. Haydi bakalım, hop bunu çat bitirdi. Bak bir tanesini öldürdü. Haydi bakalım let's go. Bir sonraki vuruş size gelsin. Balon ejderimle ben vuruyorum ama az vuruyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Haydi let's go, bak taç yaprağı ejderim de öldü. Haydi Mustafa'ya gidiyoruz. Mustafa Ç kardeşim. Yok, hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ona hiçbir şey olmaz. Hemen buradan patlatacak. Şöyle su atalım şunun üstüne. Biraz ısıtalım onu. <laughs> Şapur şupur al bakalım sana. Teke tek kaldı. Çamur ejderle Mustafa'nın ejderi. O ıska geçti zaten. İşte Mustafa da burada onu yok ediyor. Çat, işte bu kadar. Bitti. Teşekkürler Mustafa. Umarım kendimi affettirmişimdir. <laughs> Çünkü senin köyünü ziyaret edemedim. Göremedim. Harbiden göremedim. Üç defa dolaştım diyorum. Haydi buradan güzel. Az kaldı. yirminci e, seviyeye atlamama arkadaşlar. Gerçekten mükemmel ilerliyoruz diyorum. Haydi son bir tur atalım. Hazır şeyimiz de varken, enerjimiz de var. İşte bir sonraki arkadaşımız Pişman İyi arkadaşlar. Salih Ercan. Teşekkürler kardeşim. Bana da çok güzel yorumlar yazıyorsun.
Yalnız o E tuşu <laughs> kalmasın spam yendi arkadaşım. Ha, şaka yapıyorum tabii ki. Senin şakaları da çok seviyorum. Teşekkürler. Kardeşim benim pişmaniye de kiralıyoruz bakalım, bize destek olsun kardeşimiz. İşte let's go diyoruz. Güzel e, e, ateş ejderini o da yükseltmiş. Ben şöyle yine kendi e, ejderlerimle böyle bir küçük bir saldırı yapayım. Ondan sonra muhtemelen bizim pişmaniye kardeşimiz Salih kardeşimiz tek atacaktır diyorum. Haydi bakalım Salih, sıra sende. Şovunu yap. Göster kendini. İşte Salih geliyor. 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 Vurdu ve gol oldu. <laughs> Vurdu ve gol oldu. İki tane daha, bir tane, iki tane daha kaldı. Olsun. Hemen bunları toparlıyoruz. Hemen ikinci turda Salih yok eder bunları. Yok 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 eder. Haydi Salih. Aa, Salih'e su attılar ya. Yüzüne su attılar. Ya Rabbi şükür de Salih. <laughs> Salih geliyor. İşte Salih tek atacak şimdi. Eminim tek atacak dedim. Hayır, küçük bir ufacık bir yer kaldı. Oo, vurdu mu? Tek attı be. <laughs> Helal kardeşim. Salih'e de buradan çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Mükemmel kiralama işlemlerini de yaptım. Bakalım son bir kiralama işlemi daha yapalım arkadaşlar. Bakacağım en çok isteyen arkadaşımızlardan bir tanesini seçeceğim. Eğer siz de istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar kiralama işlemlerini. Evet arkadaşlar, sırada Alperen kardeşimiz var. Onu da kiralayacağım. Ona da çok teşekkür ediyorum. Her videomun altına yorum atar ve güzel yorum atar. İşte Alperen kardeşimiz de buradan benden jest olsun ve kiralayalım. Ve o da bana zaten jest yapacaktır <laughs> şimdi. Şimdi arkadaşım Alperen'e güveniyorum ve patlatıyoruz bakalım. Çatlatıyoruz. Haydi yirminci seviyeye ulaşmamız lazım arkadaşlar. Çünkü artık yerleştirme yapamıyorum. Yerleşim yok diyor. Çok kötü. Bakalım yirmi seviyeden sonra yirminci se-, yirmi birinci seviye mi isteyecek? Bunları da Emrullah e, senden bekliyorum. E, oyun avcısı senden de bekliyorum tabii ki. Yani bana güzel güzel yorumlar yazıyorsunuz arkadaşlar. Onun, yani sizin öneriniz benim için çok önemli. Haydi bakalım. Şimdi tek atabiliyorsunuz. Tamam tabii ki ama şunu da bir yapalım. Şöyle çat. Alperen güzel. Bir tanesini yok etti Alperen. Şimdi diğerleri kaldı Alperen. Onları da sen yok edersin. Zaten ıska geçti. Haydi güzel bir şekilde vurduk. Hiç ben artık bir şey yapamıyorum. Saldırı bile yok yani. Ne yapacak bir şey yok, olsun. Ben de hiç vur basmayacağım şu an. Bak yine basmadığım halde isabetli dedi ya. <laughs> Çok iyi. Neyse Alperen, sende top sende kardeşim. Hop vurdum. Çat, işte bir tane daha gitti. Son bir tane kaldı. Alperen onu da yok edecektir. Haydi bakalım kardeşim. Çok güzel destekler geliyor.
Bakalım enerji, enerji e, kiralama enerjisini yine toplayacağım. Yine böyle güzel bir kiralama videosu çekeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım, ejder öfkesi çıktı ama gerek var mı? Gerek yok. Tabii ki Alperen buradan tek atacaktır ve beni kurtaracaktır. İşte haritamızda da güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Müthiş, işte kazancımız oldu. Hemen bakıyoruz, seviyemiz de buradan yükselsin. Güzel şekilde yükseliyor. İşte yıldız puanlarımızı aldık. Mükemmel. Çok az kaldı. Bunu da tamamlayacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Mükemmel. İşte yavaştan da buraya gelmiş bulunmaktayız. Daha sonra buradaki harita açılacaktır. Boss'u da keseceğiz. Sizin sayenizde biraz daha enerji biriktireyim. yirmi bir tane enerjim kaldı diyorum. Fazla lafı uzatmak istemiyorum arkadaşlar. otuz sekiz savaşta patron halt et görevini de tamamlamışık. Güzel. Az kaldı. Gerçekten bakalım şuradaki kuluçka hanemdeki yumurta da yakında çatlayacak arkadaşlar. Şunları da toparladık mı? Hepsini alıyorum. Bakalım şuradan ilerlesin biraz. İnşallah ilerler, ilerlemedi. <laughs> Dokunuyorum. Bunları da toparlayalım. Köyümüz. Aa, bir tane parça geldi. Çok iyi. <laughs> Kronos parçası. Çok iyi arkadaşlar. Helal be. Şimdi zamanda kırk beş dakika ileri alınacakmış. O da çok güzel oldu. Haydi bakalım hemen şu mağaraya tekrardan bir başlat diyeceğim. Otomatik doldur. Hop işte bu. Bir tane daha. Şurayı başlat. Otomatik doldur. Güzel. Arkadaşlar mükemmel ilerliyoruz. Bugün fazla yorumlara bakamadım. Ama e, çünkü kiralama işlemi yapmak zorundayım. Artık biraz adamla ilgilenmem gerekiyor. Hatta şurada bunu da böyle bir kassın. Şunu da bir kas. Çünkü buradan belki yirmi birinci seviye atlayabilirim. Çünkü yerleşim inşa etmem gerekiyor arkadaşlar. Bugünlük de bu video burada sona eriyor. Eğer ki yorumları yazdıysanız e, bir önceki videoda tekrardan yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yazın. Bir sonraki videoda tekrardan yorum okuyacağız diyorum. Bugünlük kiralama işlemlerimizi tamamladık. Sizleri seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.